Fazla kilolar bazen de reddettiğimiz duygularımızdır. Hepiniz gözlem yapmışsınız. Bazen zaman zaman biz kendimiz de bu şekilde oluyoruz. Yemek yediğimizde yemeğin ne zaman bittiğini bilmiyoruz bazen. Tadını almıyoruz, alamıyoruz. Ve sanki yemeği parçalayarak yiyen insanları da gözlemliyoruz. Hani farkında olmadan tüketiyor, doymuyor, doyamıyor, yeniden başka şeyler sipariş edir, mutfağa geçiyor, buzdolabına elini atıyor. Bu zaman eğer biz elimizi kendimizin elimizde olmadan, farkında olmadan istemsizce habire buzdolabına götürüyoruzsa, habire bir şeyler tüketiyoruzsa 10 saniye durarsak şu anda, acaba ben hangi duyguyu şu anda yemiş oluyorum? Çünkü biz duyguyu bastırmak için bazen yemek yiyoruz. Duygunun gelmesini istemiyoruz. Biz öyle düşünüyoruz ki duygu geldiği zaman bizde bir ebedi olarak kalacaktır. Çünkü duygu geldiği zaman biz hakikati anlıyoruz, gerçeği görmüş, hissetmiş oluyoruz. Çünkü herkes kalbinin bir köşesinde gerçeği biliyor. Ama gerçeği hissetmek istemiyor. Hissetmek istemediği için onunla yüzleşmek istemiyor ve bu yüzden de yemeğe, içeceklere sarılıyor. Eğer gerçekten doğru, sağlıklı bir kilo vermek istiyorsak, sağlıklı yaşamımız için kilomuzun gayet normal olmasını istiyorsa, gelen duyguları kabul edelim. Çünkü duygular öyle bir karakterdeler ki onlar uzun süre ne bastırılmaya gelemezler, ne gözden kaçmaya gelemezler, yok sanılmaya gelemezler. Onlar fazla duramazlar. Belli bir süre sonra duygu zaten ya hastalık şeklinde ortaya çıkacaktır, ya bir depresyon şeklinde ya da bir öfke patlamasıyla ortaya çıkacaktır. Ve bu zaman neler olacağını artık sonuca göre biz katlanmak zorunda olacağız. Bu yüzden duyguya buyur gel diyelim.
Buyur gel diyelim. O gelip kendi mesajını verdikten sonra elbette çıkıp gidecek. O zaman biz vücudumuzu sağlıklı besleyebileceğiz. Sağlıklı besleyecek, sağlıklı kilolarımızı verebileceğiz. Bazen de yaşadığımız olaylardan dolayı biz kendimizi güçlü göstermek anlamında, bağlamında şişirtmek istiyoruz. Çevreye kendimizi güçlü göstermek istiyoruz ve bu zaman da kilo alıyoruz. Çünkü toplumda bir güçlü imajı vermek istiyoruz. Bazı sebepler, bazı olaylar bizi buna sevk ediyor. Bunları da anlarsak, farkına vararsak ve duygularımızı kabul edersek, olduğu gibi kabul edersek, kilolarımızı vermek de bizim için çok kolay olacaktır.